Aydın'dan herkese sevgiler, saygılar, selamlar sunuyorum arkadaşlar. Neredeyiz? Aydın merkezdeyiz değerli arkadaşlar. Bu görmüş olduğumuz binada bir adet 3+1 ayrı mutfak, 150 metrekare brüt, 135 metrekare net olarak doğalgazlı bir apartman tanıtmaya çalışacağım arkadaşlar. Yani apartmanımızda diğer daireler satıldı. Tek bir dairemiz kaldı. Fiyatı arkadaşlar 1 milyon 600 bin TL. Evet, 1 milyon 600 bin TL Türk lirası arkadaşlar. Evet, binamızın dışından hep birlikte görüyoruz. Evet, köşe bir konumda dairemiz değerli arkadaşlar. Evet, bu apartmanımızın ikinci katında diğer arkadaşlar. Köşe bir daire, kafa daire dediğimiz fiyatı 1 milyon 600 bin Türk lirası. Evet, 150 metrekare brüt, 135 metrekare kullanım alanı sahip olan doğalgazlı merkezi konumda Aydın merkezde bir daire değerli arkadaşlar. Evet, dairemizi hep birlikte giriş yapalım. Burası değerli arkadaşlar otopark. Evet, bunun graniti şu anda arkadaşlar çalışıyor. Binamızda ufak tefek eksikler kaldı. Bunu sağlıklı, sağ ve salim teslim alabileceksiniz. Şu anda oturuma hazır değerli arkadaşlar. Evet, burası Aydın merkez. Evet, burası apartmanımızın giriş kapısı değerli arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, görmüş olduğumuz gibi apartmanımız asansörlü. Asansörü hep birlikte görüyoruz. Doğalgazlar, boruları da hep birlikte izliyoruz. Değerli arkadaşlar, katta 3 daire. Çok kalabalık bir apartman değil. Toplamda kaç daire vardı?
9.
Toplam 9 daire var arkadaşlar. Şimdi köşe dairemize giriş yapıyoruz. 3+1 ayrı mutfak olan dairemizi. Bu videomuzun sonuna kadar izlemenizi sizleri bütün samimiyetimle tavsiye ediyorum. Malzemeler oldukça güzel ve kaliteli. 10 üzerinden 10 puan diyebileceğim kullanışlı bir daire değerli arkadaşlar. Evet. Solumuzda büyük bir portmanto var. Ayakkabılarımızı koyabileceğimiz, montumuzu asabileceğimiz L şeklinde çok büyük bir koridoru sahip. 3+1 ayrı mutfak. Bunun üst katında bir daire de var. Bu ara kat daire olmuş oluyor. Bu daire sizlere sahip olmanızı tavsiye ediyorum değerli arkadaşlar. Evet. Fiyatı 1 milyon 600 bin TL.
Salonumuzu giriyoruz değerli arkadaşlar. Oldukça geniş, kullanışlı. Sahildeki dairelere hiç hiç benzemiyor. Sahildeki dairelerin tam iki katı burası değerli arkadaşlar. Görmüş olduğumuz gibi doğalgaz petekleri döşenmiş. Dairemizin bütün cepheleri açık. Evet, doğalgazımız peteğimizi gördük. Salonumuzu hep birlikte dönüp izlemeye çalışıyoruz. Burada aynı zamanda salondan balkon çıkışımız var değerli arkadaşlar. Evet, salonumuzu hep birlikte izledik. Diğer odalarımızı hep birlikte gezelim ve görelim. Değerli izleyicilerim. Evet. Güzel bir yatak odası değerli arkadaşlar. Odalar o kadar geniş ki sanki salon. Sahildeki evlere bakınca şu görmüş olduğumuz odayı salon mutfak yapılıyor değerli arkadaşlar. Evet. Aydın merkezde fiyatlar gayet uygun. Metrekareler geniş. Sağlık kuruluşları tabii ki merkezde. Bunu malum hepimiz biliyor. Dairemiz sıfır bu arada arkadaşlar. Dairemiz sıfır. Sıfır apartman. Yeni bitti. Ufak tefek eksikler kaldığını söyledim. Bak lambalar biraz bağlanmamış. Bu da bugün yarın bağlanır değerli arkadaşlar. Evet. Koridorda yine de ısınma peteğimiz, doğalgaz peteğimiz. Evet, L şeklinde dedim arkadaşlar. Hep birlikte izliyoruz. L şeklinde olan koridorumuzu hep birlikte. Şimdi geniş bir mutfağa giriyoruz değerli arkadaşlar. Masamızı, sandalyemizi, köşe takımımızı çok rahatlıkla kurabileceğimiz bir mutfak. Aynı zamanda mutfağımız köşe. Yani köşe dediğimiz binanın köşesinde. O kadar kullanışlı ki inanır mısınız? Ben çok sevdim. Sizler de sevebileceğinizi düşünüyorum değerli arkadaşlar. Mutfağı oldukça geniş, kullanışlı. Bütün mutfak araç ve gereçlerinizi tamamı olarak kurabileceğiniz her şey mevcut fazlasıyla. Bir villanın mutfağı gibi değerli arkadaşlar. Evet. Şu kısımdan şöyle mutfağımızı cephesini, genişliğini sizleri detaylı olarak göstermeye çalışayım değerli arkadaşlar. Evet.
Mutfağımızdan tekrar bir balkon çıkışımız var. Değerli arkadaşlar. Bulunduğumuz konum olarak AVM'lere, pazara 200 metre mesafe. Bulunduğumuz yerde küçük bakkallar var. Büyük AVM'ler 200 metre mesafede. İstediğiniz yeri dolmuş otobüs 7-24 saat çalışan bir merkezi konumdayız değerli arkadaşlar. Gerçekten bunu samimiyetimle söylüyorum. Kapılar lake kapı. Panel kapı asla değil. Evet. En ufak odalarımızdan birisi. İşçiliği hep birlikte izliyoruz. Yine buradan bir balkon çıkışımız var değerli arkadaşlar. Burada masamızı, sandalyemizi kurabiliriz. Çok çok kullanışlı bir daire değerli arkadaşlar. Kanalımızı lütfen abone olmayan arkadaşlarımızı abone olmalarını tavsiye ettiğim gibi rica ediyorum. Bizleri desteklerinizi esirgemeyin. Sizin yapmak istediğiniz ücretsiz olarak kanalımıza abone olduğunuz süreç içerisinde Ege bölgesinde ne var ne yok bütün bizi canlı olarak izleme şansınız fazlasıyla var değerli arkadaşlar. Ben bir bölgenin yerlisi olarak, Aydın olarak bu bölgeyi çok seviyorum. Onun için bu daireye çekmeye gereği duydum. Evet. Değerli arkadaşlar, burada bunu kaçırdım. Burası güzel bir yatak odası. Aynı zamanda ebeveyn banyosu mevcut. Evet, ebeveyn banyosu mevcut. Evet. Ebeveyn banyosunu hep birlikte gördük. Aynı zamanda Aydın bölgesinde tarlanız, bağınız, bahçeniz, daireniz olursa 40 gün içerisinde satışı gerçekleştiririz. Evet, burası lavabolarımız, WC'miz. Evet. İstenirse duşa kabin taktırabilir. Hiç problem yok. Burası banyo arkadaşlar. Banyo ve tuvalet. Evet. İki banyo, iki tuvalet değerli arkadaşlar. Yine burada tuvaletimiz mevcut. Lavabomuz. Evimizde sadece kaba temizlik kalmış. İnşaat yeni bitti. Onun için bunu açık söylemekte fayda var değerli arkadaşlar. Fiyatı 1 milyon 600 bin TL Türk lirası. Beni 7-24 saat WhatsApp ve telefon üzerinden ulaşabilirsiniz. Kanalımızı lütfen abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımızda kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Aydın merkezden herkese sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı iletiyorum. Hoşça kalın. Telefonlarınızı bekliyorum.